Wa'fu anna ya kerim, wa'fu anna ya rahim, waghfir lana zunubana bifadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lana min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbena iğfir li ve livalideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisab. Ya Rabbel Alemin, bizler yoldan gelip geçenlerin, yoldan gelip geçenlere eziyet veren bir taşı, bir eziyeti kaldırmanın iman alameti olduğu anlayışına müntesibiz. Ya Rabbel Alemin, bu anlayışla hizmetlerimizi hakka kul, halka hizmet anlayışıyla yapabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, halka hizmet vesilesiyle alınan bu hizmet araçlarını yine halkımızın hizmetine amade olarak kullanabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu hizmet araçlarını ve bu hizmet araçlarını kullanan tüm belediye çalışanlarımızı her türlü kaza, bela, musibet ve afetten emin eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, sen Kur'an-ı Kerim'de Vallahu yuhibbul muhsinin, Allah işini iyi yapanları sever buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin, alınan bu hizmet araçlarını bu anlayışla, bu düsturla, bu esasla kullanmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, belediyemizin tüm çalışanlarını ilçemizin bayındır olabilmesi için çalışmasını nasip eyle. Çalışmalarını daim eyle, istikrarlı eyle Ya Rabbi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala sairil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.